Nerede lazer?
Şu an yok. Aşağı indi canım. Bak burada, burada şu an ortaya
Tamam, gördüm, gördüm. Tamam.
Gördün mü?
Görüyorum. Tamam. Yine aynı yerden değil mi?
Evet.
Yine aynı yerden değil mi?
Evet.
Çok hafif. Aferin.
Sen de alıyor. Bayağı geniş.
Soldasın. Bir karış sağa. Tüfeğin ucu çok oynuyor. Sağ sol yaptırıyorsun çok tüfeği. Çok yukarı. Tam yirmi metre. Gel şuraya. Evet. Kıstırdı. Güzel temizledik. Bugün bakımını yaptım. Bütün her yerini yağladım. Evet, böyle bir sorun var. Ee, şimdi bunu gösterince farklı yorumlar geliyor. Çekiyor değil mi? Farklı yorumlar geliyor. Yok işte ben bu tüfekle beş bin tane attım. Şu olmadı, bu olmadı. Bakın seçtiğimiz e, mermi de buna uygun mermi. E, şu an buraya dikmiş durumda. Yaklaştır. Evet, dikmiş durumda. Ağzını büktü. Evet. Bora Barak B R yirmi. Biraz önce tüfeği sıfırladık.
Böyle bir video çekip atınca birisi çıkıyor diyor ki vay kardeşim ben diyor beş bin tane mermi attım. Hiçbir şey olmadı. Ya ne yapayım beş bin tane mermi attım bir şey olmadıysa işte oldu. Özellikle yapmıyoruz ya bunu. Kıstırdı. Daha önceki çekimimde de e, dikmişti. Şu anda da kıstırdı. Muhtemelen e, bir arıza var. Fabrikaya geri göndermeyi düşünüyorum zaten.
Dediğim gibi farklı yorumlar geliyor. beş bin atış yaptım. Şöyle olmadı, böyle olmadı. İşte oluyor yani. Ne yapayım şimdi? Mahsus mu yaptım ben bunu burada? Oldu yani.
Çek beni. Satıcı.
Hava çok rüzgarlı olduğu için tekrar ses kaydı oluşturma ihtiyacı hissettim. E, satıcıyla görüştüm. E, tüfeği geri getir, e, fabrikaya gönderelim hocam dedi. Ben de onun dediği gibi e, fabrikaya göndereceğim. Bakalım fabrika ne diyecek. Geri döndüğünde e, tekrar çekim yapıp atmayı düşünüyorum. Buradan beş bin atım yapıp on bin atım yapıp herhangi bir sıkıntı çıkarmayan, çıkarmadığını söyleyen diğer önceki videolarımda arkadaşlara da selam olsun. Bizim tüfek böyle. Yapacak bir şey yok. E, gidecek bakalım. Döndüğünde de tekrar yeniden çekim yapmayı düşünüyorum. Sağlıcakla kalın.